Sevgili basın mensupları, bugün buraya Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanı Sayın Fatma Köse Hanımefendi'nin önderliğinde tüm Türkiye seksen bir ilde ve tüm beldelerde, ilçelerde bir basın açıklaması ile toplanmış bulunmaktayız. Bu basın açıklamamızın e, nedeni e, son zamanlarda artan kadın cinayetlerinin e, Türkiye çapında göstermiş olduğu, Türkiye çapında göstermiş olduğumuz bir tepkidir. Yaşanan korona neticesinde işçiler, emekçiler, işsizler, yoksullar ve kadınlar, tabii ki kadınlarımız daha zor günler yaşamakta. Kadın cinayetleri bu dönemde daha da arttı. Son yapılan e, Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun açıkladığı verilere göre Mayıs ayında yirmi dört, Nisan ayında yirmi kişi katledildi. Ondan sonra Konya'da, Muğla'da, Manisa'da, Rize'de, Diyarbakır'da bu bizim bildiğimiz kadınlarımız katlediliyor. Bu kadınlarımızın e, başvuracakları ve onun arkasında duracağı yargı ve başvuru mekanizmaları tam işlemiyor. Kadınlarımız kendine güvende hissetmiyorlar ve her geçen gün bu kadın cinayetleri maalesef artarak devam ediyor. Kadınlarımız son dönemde e, hükümet kadınlar hakkında mesela e, kadınların almış oldukları nafakadan yeni bir yapılandırma yapmak istiyorlar. Bu yapılandırmayı işte kadınları gerekirse nafaka almamak gibi, yani çok az almak gibi. Şimdi kadınlarımız toplumun yüzde ellisi oluşturan kadınlarımız. Kadınlarımız mutlu olursa, kadınlarımız geleceğe güvenle bakarsa, kadınlarımız daha refah olursa bu toplum, bu ülke daha refah, daha mutlu toplumlar demektir. O yüzden kadınlarımıza lütfen önce aileler, sonra çevre, sonra da devlet kadınlarımızın arkasında durması lazım. Kadınlarımıza bu özgüveni vermemiz lazım. Bu el birliğiyle olacak bir olay. O yüzden bugün itibariyle tüm Türkiye'de bir çağrı, bir çağrımızdır bu. Lütfen kadınlarımızın sesini duyun. Kadınlarımızın sesini kulak verin. Toplum olarak, ülke olarak, yönetenler olarak kadınlarımızın bu zor günlerinin aşması için bu kadınlarımıza ve bu kadına, ben bir kadın olarak bizlere Bu desteği vermeniz lazım. Kadınlarımız bizim geleceğimiz. Çünkü kadınlar bu toplumun anneleri, anneler hem kadın hem erkek çocuğunu hem kız çocuğunu yetiştiren annelerdir. Anneleri biz ne kadar iyi yetiştirdik, anneleri ne kadar bilinçli, ne kadar özgüvenle yetiştirdik, işte o gün Türkiye e, kendi e, içinde bulunduğu bu açmazını açacak, aşacak ve daha refah, daha iyi toplumlar arasına girecektir. Ben bugün e, az sonra sizlere bir basın açıklamasıyla bunun toplu olarak vereceğiz her yerde. Sizlerden e, isteğimiz, tekrar ricamız, bu kadın kadınlara yapılan bu davranışlar, bu e, kötü hareketlerin bir an önce son verilmesi ve de bu davranışı yapan insanların cezalandırılması, hak ettikleri cezayı bulmaları, hak ettikleri şekilde cezalandırılmaları istiyoruz. Katıldığınız için tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.